Öğretmenler madde kullanımını nasıl önleyebilir? Günümüzde gençler arasında çeşitli türde uyuşturucuların kullanımı çok hızlı bir şekilde yayılmaktadır. Öğretmenler, öğrenciler arasında uyuşturucu kullanım belirtilerine dikkat etmelidir. Görsel fiziksel belirtiler şunlardır: Alkol kokusu, koordinasyon ve konuşma bozuklukları, baş ağrıları, yorgunluk, koyu halkalar ve kırmızı gözlerle soluk görünüm, zayıf hafıza ve kötü fiziksel durumdur. Bazı davranış değişiklikleri şunlardır: Uyku hali, okula geç kalma, yükümlülükleri unutma, enerji ve motivasyon eksikliği, ebeveynler veya öğretmenlerle daha önce var olmayan çatışma veya çatışma ilişkileri. Ergenlerde temel gelişimsel görevler ve psikofiziksel gelişimin normal seyri, bağımlılık nedeniyle tehlikeye girebilmektedir. Uyuşturucunun sürekli kullanımıyla önceki yaşam tarzından bir sapma olur. Birçok kez gencin yaşam tarzı değişir, inançları değişir, faaliyetlerinden vazgeçme, toplumu değiştirme, kendine kapanma ve benzeri gibi. Ayrıca yeni para kazanma yolları olarak uyuşturucu kaçakçılığı, suç eylemleri ve hırsızlık da bunlara eşlik edebilir. Bu tür belirtiler gözlemlendiğinde ilk olarak öğretmen ve genç bağımlı arasında konuşma tavsiye edilir. Kimseye kendini kanıtlamaya gerek olmayan açık bir sohbet olabilir. Sohbet olumlu bir öz imaj geliştirmeye yönelik ve gençler arasında diyaloğa odaklanmalıdır. Bir sonraki aşama olarak gerçekleri öğrenmek için ebeveynler bir sohbete davet edilir. Ebeveynler gençlerin odasında, kıyafetlerinde rulo halinde kağıtlar, bilinmeyen beyaz veya kahverengi toz, alüminyum folyo izleri ve benzeri bulabilirler. Son olarak profesyonel uzman ve kliniklerle görüşmek gerekmektedir. Özel pedagog, psikolog, psikiyatr ve benzeri öğrencinin özel durumuna göre özel bilgiler sağlayabilecek kişilerin dahil olması gerekir. Öğretmen iyi bir örnek oluşturarak iyi uygulamaları olduğu kadar kötü uygulamaları da göstererek sürekli olarak gençlerin uyuşturucuların olumsuz sonuçlarına ilişkin farkındalığını arttırmalıdır.